Petkim adına Mert Shumpert alır almaz döndü çembere ve basket geliyor. 2 sayılık bir basket Mert Shumpert'tan. Kerem Tunçeri. Sinan'dan Kerem Gönlüm'e.
İyi pas.
Kerem ekstra pası verdi. Baraç'a ve smaç basket geliyor Baraç'tan.
Üst seviye
Hareketi Cahşi peşinde. Arnold bir reverse hareketi denedi. Baraç'a tosladı. Ardından Torin Francis'i topla buluşturdu. Torin Francis de basketi yapıyor. Tunçeri ona yakın. Torin Francis Arnold'a gönderdi. Arnold da Semih'in blokundan güzel kaçırdı topu.
kadar çok iyi bir basketbol seyircisi var. Sessiz sakin izliyorlar ama
Arnold'un o basketinde Semih var. Torin Francis de müthiş bir mücadele içerisinde Semih Erden şimdi topu aldı. 5 saniye Semih Erden hook atışı isabetli.
güzel atış.
Marcus Arnold, Shumpert, Torin Francis'in perdesi var.
Çok kötü pas.
Arnold'a o top gelmedi, izin vermeyen Savanovic. Tek başına gidiyor Savanovic ve basket geldi. Duško Savanovic'ten Shumpert yani göstere göstere.
Bu kadar denemedi.
Ahmet Erdoğan'dan bir pas hatası.
Bir kötü pas daha.
Francis'i düşündü ama bu kez de Doğuş araya giriyor. Doğuş Balbay, Savanovic bir basket daha, mola geldi Hakan Demir'den.
Devam edecek. 3,5 dakikadır da sayısı yok Aliağa'nın.
Doğuş Balbay, Semih Erden, Francis onu karşıladı. Semih Erden'in atışı isabetli. Yani yine bir boy avantajı sonrasında elde edilen.
Bir fauldü bu.
Bu arada Shumpert araya girdi. Topu çaldı. Kendisi getirdi. Atışta isabet yok. Torin Francis iyi takip etti. Melih. Torin Francis tekrar. Melih kendine pozisyon buldu. Atışında isabet var. Kını dolaştı Doğuş Balbay. Diğer tarafta bomboş Savanovic. 3 sayılık atış. Duško Savanovic.
Galibiyet olacak.
Torin Francis 2'de 1 yaptı faul çizgisinden Semih Erden. Marcus Arnold Doğuş araya giriyor. Doğuş Balbay smaç gelir mi? Geldi de.
Buldular.
Mola sonrasında Ahmet Erdoğan topu kullanıyor ve basketi de yapıyor.
Çok kritik.
Ahmet Erdoğan dördüncü sayısı.
Aliağa Petkim'de.
Torin Francis bir top çalma. To Holloway. To Holloway blok geliyor. Doğuş Balbay. Ho ho, süper bir blok.
<laughs> Hakikaten bu inanılmazmış ya.
Melih iki sayılık atışı isabetli. Melih Yıldız'ın basketi.
Evet. Bunun mu farkında değil, anlamadım.
Lucas Savanovic bu kez uzaktan atıyor. Duško Savanovic 3 sayılık basket.